Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben arkadaşlar bugün sefer ledi e, benim ledimi arkadaşlar önce tek bölüm tabii ki.
Sen bensiz, sen bensiz video mu çekiyorsun? He?
Tabii ki de arkadaşlar Ece beni yalnız bırakmadı. Bugün Ece, evet arkadaşlar bugün Ece şimdi odama çıkalım.
Mikrofonu tutma hala. Bugün arkadaşlar led incelemesi yapacağız.
Evet.
Ama benim gel, gel buraya.
Evet, şaka yaptığımda bir Ece'nin ledinin incelemesini yapacağız arkadaşlar. Bu video eğer tam tamına arkadaşlar beş yüz like gel, ay tam tamına arkadaşlar bu video yirmi like gelirse arkadaşlar Ece'ye kışkırtma videosu çıkacak arkadaşlar.
Gelin. elli like. Tamam yirmi olsun. Ben de eller çekeceğim abi.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar ledimizden göster, çevir kamerayı.
Şimdi arkadaşlar bundan benim de var. Şu an Ece'ninkini gösteriyoruz.
Evet.
Benim de var bundan normalde. Benim odamda.
Neyse tamam.
Şimdi Ece sona getirdi arkadaşlar.
Tabi açacağız bunu sonra arkadaşlar.
Evet şöyle bir Ece değiştirsen kumandası var, gösterelim.
Şöyle bir kumandasını göster ama bekle, öyle değil. Şöyle ben de bakayım, görülüyor mu? Evet, böyle bir kumandası var arkadaşlar.
Şöyle
Şimdi tek renkleri söylemek istiyorum arkadaşlar. Maalesef ama maalesef sağ el abi bana göster. Bana göster.
gösteriyorum.
Sadece arkadaşlar kırmızıda tek renk var. Yeşilde tek renk var ve mavide. Ama bir şey olmaz. Mesela arkadaşlar bunları buraya basarsınız. Bu şekilde bir renk oluşuyor. Ama
Arkadaşlar biz de Ece'yle Ece'yle oda, hani ayrı ayrı odalarımız odalarımız arkadaşlar çalışma masanın üstüne yapacağız.
normalde bir dakika tamam. Evet.
Çalışma masası.
Arkadaşlar normalde bunlar çok güzel renkler ama kameradan çok kötü gözüküyor. Değil mi Ela?
Daha canlı, normalde daha canlı ama kameradan biraz böyle şey gözüküyor.
Evet. Evet arkadaşlar, eğer buradan smooth'a basarsanız bu şey ama böyle çıkmıyor şimdi. Smooth'a basınca bu çok yavaş dönüyor.
Arkadaşlar burada bacağımı gör, arkadaşlar bacağımı gördünüz, bu nasıl oldu?
Yani Ela ne göster?
Ece'yle kim milyonlar olmak ister şeydi arkadaşlar. Bacağıma e, yaparken değdi arkadaşlar. Neyse gösteriyorum.
Evet arkadaşlar. Bakın kumandayı göster. Arkadaşlar size bu böyle geldi. Göster kamerayı, bunu göster L E D. L E D. Arkadaşlar size bu bu şekilde gelecektir.
Şöyle ben uzaktan göstereyim arkadaşlar.
Bakın.
Dur yukarı çık, yukarıdan göstereyim ben onlara.
Bak buraya baktır. Ela bana, bu görünüyor mu kumanda?
Gör, e, kumanda önemli değil ki.
Ay bir şey göstereceğim arkadaşlar kumandayla.
Göz görülüyorlar.
Arkadaşlar bakın smooth'a basınca böyle göz böyle yavaş yavaş siz diyeceksiniz ki ben bunu nasıl hızlandıracağım? Arkadaşlar buradaki aydınlatma açma ışığıyla eğer bunu buraya gel ya da bekle.
Ay düşüyorum. Yaklaştır kameraya.
Ha şöyle gel. Buraya buraya basarsanız bakın tam şu, şu ama bakın şu. Şuna basıyorsunuz. Hızlandırmak istiyorsanız smooth. Smooth'a gelip el elinden çek. Basalım.
Ben uzaktan çekiyorum.
Bakın. Bakın. Bakın şimdi.
Bak Ece sen de gözüküyorsun.
Buraya buraya basılı tutun. Bakın buraya basılı tutun. Deniyoruz. El aydınlatmaya basılı tutun.
İyi ki ne?
Burayı göstermen lazım ama.
Gösteriyor. Ay seni de görüyorlar orayı da.
Heh. Evet yapalım.
Yakınlaştırayım arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar hızlı hızlı hızlıya bakar mısınız şu anda? Çok hızlı.
Kameraman olmak çok zor.
Neyse bakın göster şöyle elime de götür.
İşlerimiz
Bu şekilde. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var bir de. Biz bunu asacağız. Şimdi diyeceksiniz ki nasıl asacağız? Arkadaşlar eğer silikonla alırsanız silikonu M'den çıkarıyorsunuz. Bakın M yeri var. Buraya hiç bakın böyle şeyler var tabi. Bunu çıkaracaksınız ve yapıştıracaksınız. Ve arkadaşlar diyeceksiniz bir dakika.
Arkadaşlar eğer kuzenimize kışkırtma gelmesini istiyorsanız da otuz like'ımızı alalım.
Evet otuz like. Hayır yirmi beş, yirmi pardon.
Ya yirmi beş olsun. Hayır yirmi like. E, biz kuzenimle birleşip Ece'ye kışkırtma yapacağız ya tıkmayı yapacağım. Ya da eğer e, yirmi beş like gelirse biz Ece'yle kuzenimize kışkırtma yapacağız.
Tamam neyse. Şimdi arkadaşlar size çok iyi bir şey göstereceğim. Hazır mısınız?
En fazla yirmi beş like istiyorum ben.
Ya ne diyorsun? Bana mı yapacaksınız? Tamam hadi.
Videoyu bitirelim arkadaşlar.
Hayır bekle bitirme.
Tamam hadi. Bu biraz sonra bitiriyoruz.
Tamam. Şöyle bakalım maviye. Aha bunu göstermedik. Arkadaşlar bu bakın. Şöyle şeyler var. Mesela kırmızıya basarsanız kırmızı oluyor.
Çok güzel gözüküyor kamerada da. Ama bu biraz turuncu gözüküyor kamerada.
Evet turuncu gözüküyor kamerada. Tüm mouse oyunları oyuncu mouse'ları oluyor. Bakın arkadaşlar buradaki diyeceksiniz burada üç tane turuncu var. Neden? Çünkü arkadaşlar bunlar aydınlatma gibi. Mesela bakın.
Kırmızı demek istedi.
Bakın gördünüz. Mesela bu böyle daha çok açıyor.
Bakın onu hala siz turuncu görüyorsunuz ama da kırmızı.
Bakın mesela yeşil deneyelim. Bu arada arkadaşlar ben şeyi bulamadım. Hepsi bakın mesela sadece bu kırmızı, hmm, yeşil ve mavi arda arda nasıl yanıyor bunu bilmiyorum. Yorumlar bilenler lütfen yorumlarda yazabilir mi arkadaşlar? Bunu öğrenmek istiyorum çünkü bir dakika şöyle bir şey deneyeceğim. Eğer böyle e, ne bileyim YouTube, eğer böyle video çekiyorsanız bunu kullanabilirsiniz bu arka plan. Çok güzel gözüküyor.
Evet. Yes. Ne?
Ya böyle bir yer bir böyle disco gibi yapmak istiyorsanız böyle şeyler çekiyorsanız şey, eğer şöyle şöyle şeyler çekiyorsunuz mesela arkadaşlar, e, kışkırtma gibi filan bunu kullanabilirsiniz.
Yes. Evet. Yarın yapılaş.
Yani ne alaka neyse. Mesela arkadaşlar flash. Flash modu ne oluyor? Bu. Mesela smooth. Bu. Zaten bir şey fark etmiyorlar. Mesela
Arkadaşlar bu videonun devamını istiyorsanız kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, like atmayı devam edin. Arkadaşlar burada e, Ece'nin kanalını arkadaşlar açıklama açıklamayı bırakacağım.
nasıl gözüküyor? Mikrofonu koyma ama.
Ece arkadaşlar e, Ece'nin linkini, Ece'nin YouTube kanalı açıklama linkini bırakacağım ve Kaan kanalını.
Gel bir böyle videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar.
Dur ben şöyle gel, gel yanıma Ece.
Ama bu da gözüksün. Bu da gözüksün.
Tamam.
Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik.
Şöyle şunu döndürelim.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Kanalımızı evet görüşürüz.
Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.